Elif Erva ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Babamın kartopularını aldık gizlice.
Oo bayağı bir savaş için hazırlıklar. Güzel olmuş yani.
Baba hadi hazırlandık biz. Biz yeni karlar da aldık.
Oo. Savaş için iyi hazırlandık bak. Sen hazır mısın?
Ben nerede? Benim şeylerim nerede? <laughs> Hayır benim cephanem nerede?
Senin cephane bilmiyoruz artık ne oldu.
Benim cephanemi almışsınız. Hainler Bizans oyunu yapmışsınız.
Babişom ben sana vereceğim.
Elif yapmıştır. Elif yapmıştır o Bizans oyunlarını.
Evet o, o Elif bana demişti. Babanın hepsini çaldın mı dedi.
Hayır.
Bizans oyunu yapmışsın bana.
Babanın hepsini çalalım mı sen dedin bir kere.
Yok.
O zaman Lord'la sizi ısıracağız.
Senin kartopun nerede?
Gel Lord gel bunlar bize olacak gel.
Bakın bundan buldum.
Tamam.
Evet. Evet. İşte bu.
Anne cephanemiz azalıyor.
Anne.
Evet.
Oh, tam bak isabet.
Anne kafamın içine girdi.
Bizim cephanemiz çok fazla.
Yukarıdan.
Wow.
Aha aklıma orada geldi.
Gördün mü geldi? Anne lan ne yapıyorlar?
Anne kartopu kafama geldi. Anne kartopu kafama geldi.
Kim attı?
Bilmiyorum.
Amcanla baban atıyor işte.
Aa.
Poposundan vurdum onu.
Duramadık.
Anne ben sizin korumanızım.
Oley.
Anne biriniz bana versin ben atacağım.
Oley. Oley tam isabet.